Herkese merhaba. Öncelikle firmamıza olan ilginizden dolayı teşekkür ediyoruz. Bugünkü videomuzda tavan sepeti ürünüyle ilgili bilgi vereceğim. Ürünümüz üniversaldır, yani tüm araçlara uyumludur. Ürünümüz tamamen D K P sanayi'den üretilmiştir. iki buçuk milim saç lazer kesim olarak üretilmektedir. Herhangi bir yerinde çapak bulunmaz, statik toz boyalarla imalatı yapılmıştır. Ürünün ölçüsü şu bölümü yüz santim, diğer bölümü yüz yirmi santimdir. Bu ürünün en büyük özelliği üniversal olmasıdır. Ürünü sizlere aparatlarıyla birlikte gönderiyoruz. Eğer aparatları şu demek olmuyor arkadaşlar. E, tavan ara atkısıyla birlikte göndermiyoruz. Yani tavan ara atkısını aracınıza özel ya bizden veya da bizim gibi aksesuar firmalarına tedarik etmeniz gerekmekte. Ürünün içerisinde kare tıpalar bulunmakta. O tıpalarla birlikte ürünü size gönderiyoruz. Ürünün üzerinde hemen yan bölümünde bulunan, bakın şöyle göstereyim size. Hemen yan bölümde bulunan bu, bu, bu slotlara e, L E D bağlantısı yapabiliyorsunuz. Ürün tamamen argon kaynağıyla kaynak yapılmaktadır. Ürün en büyük özelliklerinden birisi dizayn olarak daha şık bir görüntü bulunmaktadır. Hemen ön bölümünde ve arka bölümünde de, e, logolarımız da bulunmakta, bulunmaktadır. Rüzgar olarak, yani aerodinamik olarak ürün gerçekten ses yapmaz. Bu ürünü tüm dünya ihracat yapıyoruz. Bayilerimizden bu ürünü talep edebilirsiniz. Ürünü fabrikamızdan kutulu bir şekilde gönderim sağlıyoruz. Şurada detaylı olarak görmektesiniz. Bağlantı, yani ara atkıya bağlantılarını şuradaki slotlardan yapmaktayız. Buradaki slotlara, e, o braketimizi geçirdikten sonra cıvatalama yöntemleriyle birleştiriyoruz. Ürün yaklaşık on yedi kilogram ağırlığında, yani, e, on beş on yedi kilogram ağırlığında ortalama olarak. E, dizayn anlamında çok güzel bir ürün. E, şimdiden hepinize hayırlı olsun. Çok sağ olun.